Evet, sorumuzda arkadaşlar Belkıs doksan altı tane gömleği hem ütüleyip hem de paket yapmaktadır. bir dakikada altı ütü yapıyorsa Belkıs, bir dakikada altı ütü yapıyorsa doksan altı, doksan altı tane ütü, e, gömlek, altı tane gömleği ütülüyorsa doksan altı tane gömleği kaç dakikada ütüler? doksan altı bölü altıdan on altı dakikada ütüler. Aynı şekilde Belkıs bir dakikada sekiz tane paket yapıyorsa doksan altı gömleği kaç dakikada yapar? doksan altı bölü sekizden de on iki dakikada bu gömlekleri paketler. Topladığım zaman on altı, on iki daha yirmi sekiz dakikada Belkıs bunları ütü yapıp paket yapacaktır toplam olarak yirmi sekiz dakika. Peki yirmi sekiz dakikada Ayşe kaç gömlek paketler? Ayşe'nin toplamında X gömlek ütüleyip paketlediğini düşünelim. Peki aynı şekilde bir dakikada Ayşe beş ütü yapıyorsa X gömlek için beş gömleği ütülüyorsa X gömlek için kaç dakika sürer? X bölü beş dakika sürer. Artı bir dakikada Ayşe dokuz paket yapıyorsa dokuz paket yapıyorsa X dakikada e, X gömleği X gömleği kaç dakikada paketler? X bölü dokuz dakikada. X bölü beş ile X bölü dokuzun toplamı yirmi sekiz dakikadır. Payda eşitlersek on dört x eşittir kırk beş çarpı yirmi sekizden on dört ile yirmi sekiz sadeleşir iki. X değerimiz doksan tane gömleği paketlemiştir diyebiliriz. Cevap da C şıkkıdır.